Senin hayallerine değer vermeyen insanların gündelik hayatlarını paylaşma. Hem ne derler bilirsin, vakit geçirdiğin beş insanın ortalamasısın. Hedeflerin ve gerçekleştirmek istediğin hayallerin varsa şimdi seçim zamanı. Ya hiçbir hayali olmayan sıradan insanlarla sıradan bir hayat yaşamayı seçersin veya hemen şimdi bu düzene bir dur der ve kendin için ayağa kalkarsın. Bunu yapmanın kolay olmadığını biliyorum. Ama en zoru ne biliyor musun? Üstü örtülmüş hayaller ve boşa geçmiş bir hayat. O yüzden bu hayata bir kez geldiğini hatırla ve kim olmaya geldiysen o kişi ol. Senin hayallerine değer vermeyen insanların gündelik hayatlarını paylaşma. Hem ne derler bilirsin, vakit geçirdiğin beş insanın ortalamasısın. Hedeflerin ve gerçekleştirmek istediğin hayallerin varsa şimdi seçim zamanı. Ya hiçbir hayali olmayan